Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pentago oyununu tanıtacağız. Pentago oyunda 18 siyah taş, 18 beyaz taş var. Kime başlayacağını kurayla belirlenir. 3 turdan oluşur. Bu turlarda ilk ben başlarsam öbür tur rakibim başlar. Öbür tur yine ben başlarım. Bir taş koyduktan sonra bir kareye, dolu olan bir kareyi çevirmek zorundayım. Boş olan kareyi çevirsem ikaz alırım. Ve elimde bir tas olabilir. İki tane filan tas tutamam. Oyunun amacı yatay besli yapmak, dikey besli yapmak ve çapraz besli yapmak. Rakibin besli yapmadan besli yaparsan oyunu kazanırsın. Ama rakibin besli yaparsa sen besli yapmadan önce oyunu kaybedersin. Şimdi babamla bir maç yapacağız. İyi izleyin. Arkadaşlar şimdi maça başlıyoruz. Aile arası babamla yapacağımız için ilk ben başlıyorum. Ortaya kaptım ilk önce. Çünkü ortalar önemli. Yine ben kenarlardan birini kaptım ve çapraz üçlü yapmaya çalışıyorum. Babam da beni engelliyor. Çünkü üçlü yapınca ikili yapmak kolay. Ben bir tane üçlü yaptım şimdi. O muhtemelen benim ikili yapmamı değil, tutturmamı engellemeye çalışacak onları. O üçlü ikili mi? Ben de onu engelliyorum, o beni engelliyor. O hala üçlü yapmaya çalışıyor. Ben onu engelliyorum. Bir karemiz doldu komple. O bir tane tasını koydu. Niye koyduğunu anlamadım. Çevirdi bir yere yine tasını koyup. Ben de çevirdim. Aa, besledi. Onu fark etmedim. Arkadaşlar o onu beslemeseydi ben de böyle besleyecektim. Bu günlük bu kadar. Öbürkü videolarda taktikleri konuşacağız. Görüşürüz.